Göğüs büyütme operasyonu popülaritesi gün geçtikçe artırmaktadır. Bu işlem kimlere yapılır? İşte 18 yaşından sonra bu işlemin yapılması uygun olabilmektedir. 18 yaşından önce ise küçük olan hastalar ise eğer tıbbi zorunluluk yoksa bu işlemin yapılmasını uygun bulmuyorum. Hangi adaylar uygundur bu operasyon için? İşte göğüs yapısında asimetri varsa ya da yapısal olarak göğüs hacmi yetersizse, vücut yapısıyla uyumsuzsa ya da yapısal bir bozukluk varsa, hormonal değişim varsa ya da doğum sonrası göğüs hacminde küçülme olmuşsa veya kilo alıp verme sonrasında da göğüs hacminde küçülmeler olduysa göğüs büyütme operasyonu işlemi yapılabilmektedir. Bu işlemle daha görsel ve daha orantılı, dengeli vücut yapısı oluşturulabilmekte. Bu işlemi yaparken tabii ki süt verme kanallarına zarar vermeden protezi meme altı yolundan yerleştirilebiliyor ve sonrasında rahatlıkla süt verebiliyorsunuz. Bu işlemi yaparken öncelikle kişinin gerçekten bu işlemi isteyip istemediğini öğrenmemiz gerekir. Başkası, ailesi ya da erkek arkadaşı istediği diye bu operasyonun olmaması lazım.